<laughs>
Nedir? Rob, adım Rob.
Rob, elbette dostum, üzgünüm. Hey dinle. Şu anda felaket acelemiz var ama en kısa zamanda görüşmeliyiz. Seni ararım dostum.
Telefonum yok ki. Beni hatırlamıyorsunuz değil mi? Ve bu yalnızca öylesine bir söz.
Dostum ondan değil, sadece biraz dalgınız. Çünkü e, <laughs> çok komik bir şey oldu. Şu çukuru görüyor musun?
Darwin, bunu yaptığına inanamıyorum.
Ne yaptım?
E, hatırlamıyorum.
Baba, ben sıkıcı mıyım?
Tabii ki hayır çilekli turtam.
O zaman Gumball ve Darwin neden benimle takılmıyor?
Ee, ee, düşün Richard, düşün. Küçük kızın güvensiz hissediyor. Bu gerçek bir ebeveyn sorunu. Şimdi söyleyeceklerin hayatı boyunca onu etkileyebilir. Bu yüzden doğru şeyler söyle, doğru şeyler söyle, doğru şeyler.
Efendim?
Annenle konuş.
Ah, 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 durmayalım dostum. Ah, ah, böyle koşmaya devam edemem.
Hadi yapabilirsin. Her şey beyninde.
Ah, anlamıyorsun. Bacaklarım bitti. Kemiklerime bile kramp giriyor.
Biten bacakların değil, sensin.
Öyle mi? Bir kez olsun bacaklarımı denemelisin.
Meydan mı okuyorsun?
Oh dostum, kafanın üstünü gördün mü? Yüzüne benzeyen bir doğum leken var. Hayır bekle, kafan yağlanmış.
Öyle mi? Bacakların bacak değil. Sadece hormonlu parmaklar. Benimkileri geri ver. Ah, bu çok daha iyi.
Heh, Suzi'nin doğum günü partisi.
Ha?
Oh, geldiniz.
Burada olduğumuzu nereden anladın?
Anlamadım. Sadece hoş geldiniz çalışması yapıyordum. Ama madem ki geldiniz, oh, geldiniz.
Vay canına. Harika bir parti. Her şey çok güzeldi ama artık gitmemiz gerekiyor. Hava kararmaya başladı.
Aa, hadi ama şimdi gidemezsiniz. Suzy'yi hiç bu kadar mutlu görmemiştim.
E, üzgünüm ama kardeşimin yanına gitmeliyim. Ayrıca Kusura bakmayın ama gelmek istediğim son parti Suzy'nin partisiydi.
Tamam, sadede gelelim. Kalırsanız bin dolar veririm.
Ha, anlamak zorundasın Anais. Burada bin dolardan söz ediyoruz. Milyoner olduk.
A- affedersiniz bayım ama sanırım az önce bin dolar düşürdünüz.
Ha, bu yüzden başka bir gün birlikte olabilir miyiz?
Tamam, sorun değil.
Büyük yaşlı gözlerle suratını mı asıyorsun?
Hayır, her şey yolunda.
Tamam, Gumball'la konuşayım.
E, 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 e. Madem aceleniz var, neden bir saattir bunu yapıyoruz?
Çünkü bu yapmak zorunda olduğum en zor şey. Ya bırak artık şu dolarları. Bin dolar bile benim için çok fazlaydı. O kadar paraya gerçek bir pony alıp kendim bile film çevirebilirdim. Ah.
<laughs> Bakın yine yaptık.
Ah.
Normalde şimdiye kadar hangi yöne gideceğimize birimizin karar... Au!
Üzgünüm. Ha? Elmore sokağında kabus mu?
Bizim D V D'miz nerede?
Ah Loretta, keşke beni senin tanıdığın gibi tanısa.
Ah!
Bunu çok isterdim.
Geri. Sanırım korku filmi yüklü beyni sevimli poniler tarafından travma geçiriyor.
Ürkütücü bir korku filmi olduğunu sanıyordum ama hepsi yalanmış. Söyle. Perili bir köşkte yaşayan rockçı bir kızın sihirli bir poninin arkadaşlığından etkilenmesi yanlış mı dersin ha? Söyle.
Hmm, hmm, hayır ama hayvanına bacağımı sürtünmeyi bırakmasını söyleyebilirsin. Çünkü bu yanlış.
O bir hayvan değil, büyük annem.
D V D nerede?
Aa, D V D oynatıcının içinde tabii ki.
Aa, gerçekten mi? Bugün her şey o kadar ters gitti ki bir düğmeye basıp çıkarabileceğim kadar kolay olacağını. Evet, bu daha mantıklı.